Herkese yeniden merhaba. Bugün bir inzoi videosuyla daha karşınızdayım. Bilmem hatırladınız mı bu karakter kimdi? Bobby Ross'la birlikteyiz. Şu anda gözükmüyor tabii. Bobby Ross'la birlikteyiz. Şu anda oğlunun tuvaletine girmeye çalışıyor ama yani bir giriş yapalım dedik, neler geldi başımıza. Neyse. Herkese yeniden merhaba. Bir inzoi videosuyla da karşınızdayım. Gördüğünüz gibi karşımızda Bob var. Bob, Bobby'nin Johnny'den olan oğluydu. Bu seriye bir süre ara vermiştik. Çünkü artık evimizden memnun değildik ve burayı değiştirmek istiyorduk. Ben de oturdum, kendi kendime uğraştım ve çok güzel bir ev yaptığımı düşünüyorum. İlk önce ev turuyla başlayalım. Sonra da serimize devam edelim istiyorum. Ev turuna geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapayım. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmek istiyorsanız şuralara koymuş olacağım. Oralardan bana ulaşabilirsiniz. Arada TikTok'ta canlı yayınlar yapıyoruz. Ayrıca YouTube'da da canlı yayınlarımız oluyor. Hepsinden haberdar olabilmek için beni Instagram'dan ve Discord'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Discord kanalıma Ryloria olarak artık ulaşabiliyorsunuz. Discord gg/Ryloria olarak kanala gelebilirsiniz diyorum ve hadi videoya geçelim. İlk önce evi bir dışarıdan göstermek istiyorum. Başlangıç evini hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama şimdi size nereden nereye geldiğini göstereceğim. Canvas'a giriyorum. Aslında başladığımız ev buydu. Tiny Starter House diye bir ev yapmıştım ben. İşte oyuna başladığınız zaman paranızla alabileceğiniz ve her işinizi halledebileceğiniz gereçlerin bulunduğu bir evdi burası. Böyle bir odası var, bir banyosu var ve açık mutfağıyla salonu vardı. Küçük ama işlevsel bir evdi. Biz ilk önce bu evle başlamıştık. Daha sonra artist kariyerinden gittiğimiz için kendimize bir art stüdyo yapmaya karar vermiştik. Onu da ben tekrar buraya yüklemiştim. Artistin evi diye. Arkasına bir tane böyle sanat odası yapmıştık. Ve Bobby bütün zamanını neredeyse burada geçiriyordu. Resimler yapıyordu. Geri kalan kısmı aynıydı evin. Sadece ucuna bir oda eklendiğini düşünün. Şimdi ben bunu nereye getirdim? Öncelikle kat çıktım ve çatı tipini düzelttim. Yani böyle değiştirdim çatı tipini. Şöyle bakın. Benim çok hoşuma gitti bu ev. Henüz havuzlar gelmediği için havuzumuz görsel olarak sadece duruyor orada. Arka bahçeyi değerlendirmek adına koydum. Hem ona hem Bobby'ye birer oda yaptım. Ayrıca aşağıya art stüdyomuzu da taşıdım. Şöyle ön tarafa koydum bunu. Alt kattan başlayalım. Şöyle build mode'a bir geçelim. Tepeden bakalım istiyorum. Şimdi nasıldı burası? Girişten giriyorduk. Mutfak ve salon buradaydı. Banyo yine hala sabit yerinde. Burada yatak odamız vardı.
Burası da bu kadar uzamıyordu. Ben böyle bir girinti yapıp merdiveni o tarafa sakladım. Şöyle içeriden yürüyelim. Girişimiz bu şekilde ferah oldu bence. Çok güzel oldu. Girişteki ilk oda hemen art stüdyomuz. Bütün ihtişamıyla duruyor hala. Hatta bu resimlerle kaplı duvarı da tekrar buraya taşıdım. Fakat koltuğu değiştirdim. Bir de renk paletiyle oynadım. Bütün evin renk paletinin aynı olmasına dikkat ettim çünkü. İlerledikçe burada banyoyu görüyoruz. Banyo aynı şekilde duruyor. Burada ise bir terasımız var. Önce balkon gibi yapmıştım fakat sonra vazgeçtim ve böyle bir alan yapmaya karar verdim. Çünkü neden kapatalım yani, bahçeyi de buradan çıkarız diye düşündüm. Burada bir mangal alanımız, masamız ve oturabileceğimiz, keyifle böyle kahvemizi içebileceğimiz bir köşemiz var. Bahçede dediğim gibi sadece görsel olarak koyduğum bir havuzumuz ve şezlonglarımız var. Biraz da böyle yeşillendirdim burayı. Mutfağa geçtiğimizde ise daha farklı bir mutfakla karşılaşıyoruz. Önceden küçüktü ve çok fazla şey yoktu ama şu anda elektrikli ocağıyla, her şeyiyle, bulaşık makinesiyle güzel bir mutfak olduğunu düşünüyorum. Böyle adası da var. Döndüğümüzde ise salonumuzla karşılaşıyoruz. Kocaman bir televizyonumuz var. Ayrıca kocaman yani pencerelerimize koyduğumuz perdelerimiz var. Bu da bayağı ev havası katıyor bence. Perde gerçekten evin olmazsa olmazı. Eskiden hiç kullanmıyordum ama eksikliğini şimdi şimdi fark ediyorum. Çok böyle yaşanabilir yerler yapmanızı sağlıyor. Benim hep şikayet ettiğim merdiven altı problemi vardı. Oraya da böyle dolap sıkıştırdım. İşte montlarını buraya koyarlar, burada ayakkabılarını koyarlar diye düşündüm ve girişimiz, alt katımız bu şekilde. Banyo zaten olduğu gibi duruyor bu şekilde. Üst kata çıktığımızda ise bizi böyle bir koridor karşılıyor. Buradan döndüğümüz zaman Bobby'nin odasına geliyoruz. Tabii çocuk buraya giriyor sanırım. Bobby de oğlunun odasında. Ama burası aslında Bobby için bir odaydı. Böyle çift kişilik yatak var. Tam bir keyif köşesi yaptım buraya. Koltuğu var, kitaplarını okuyabileceği köşesi var. Yatağının karşısında kocaman şöminesi, televizyonu var ve dolabı var. Giyinme kısmı. Makyaj kısmı da böyle ve onun kendine tabii has tuvaleti var. Bence evdeki en güzel tuvalet burası oldu. Hem renkleri hem böyle ne bileyim havası çok hoşuma gitti. Hemen yan oda ise bebişimizin odası, Bob'un odası. Buraya neler koyabilirim diye düşündüğümde aklıma çocukların duvarlara yapıştırdığı stickerlar geldi. Biraz öyle bir şeyler yapmaya çalıştım bu tarafta. Yine burada da stickerlar var. Bunlarla oynayabilecek mi bilmiyorum.
Hani büyüdüm bunun için emin değilim. O yüzden yine de koydum. Kendine özgü bilgisayarı var. Kitaplığı var. Burada çadırı var camın önünde. Bence çok güzel bir detay oldu. Ve tek kişilik yatağı var. Büyüdüğü zaman çift kişilik yatağa geçeceğiz onda da. Onun da kendine özgü banyosu var. Tuvaleti var. Bence çok güzel oldu. Paramızın yaklaşık olarak yarısını harcadık. Çok fazla para harcamadık. Aslında başka bir lota taşınıp önceden yaptığım başka bir evi koyacaktım. Fakat kıyamadım. Hani bu lotta başladık. Bu lotta devam edelim istedim. Ev de bayağı güzel oldu bence. Dışarıdan bakıldığı zaman da çok modern bir ev olarak karşımıza çıkıyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Devam edelim bakalım. Bebişimiz heyecanlıymış. Ne olmuş? Güzel bir rüya görmüş. Duyguları yine anasına çekmiş. Mutsuz. Evde değişik bitkiler olduğu için de mutluymuş. Şimdi acaba bizim ödevimiz var mı? Bir anda çantamızı takıverdik. Okul zamanımız geldi. Git dedik. Bakalım okula gidince biz onu görebilecek miyiz? Göremeyeceğiz. <laughs> Bunun cevabını şimdiden vereyim çünkü okul sistemi ayrı bir DLC olarak gelecek diye düşünüyorum. Bu tavşan deliğine girecek. Bobby'mize girelim. Bobby'cim canım, burası senin odan değil. Burası oğluşunun odası, yani hiç mi fark etmedin? Şöyle yatakları assign derseniz yapabilirsiniz. Acıkmışız. Gidelim bir yemek yapalım bakalım. Bence ev fena olmadı ya. Benim çok hoşuma gitti. Hani size bu renkler, bu tarz hitap eder mi bilemiyorum. Ama benim çok zevkime uygun bir ev oldu. Yemek yap dedik. Sonra da birazcık artık resim yaparız. Somon yap dedim, bakalım nasıl yapacak. Bayağı acıktık ve bakar mısınız suratına? <laughs> Ne kadar şey sinirlendi yani. Arkadaşı da kavga ediyormuş. Bu sosis diyormuş. Diğeri tteokbokki diyormuş. Allah'ım ya Rabbim. Bak bak keyifçiye bak. Dışarıda yiyecek. Ye bakalım. Bayağı güzel oldu. Buraya da böyle kahve köşesi gibi kahveler koymuştum. Aslında mangalda yakabilirdik. Çocuğumuz da aç gelecek ya. Onu temizleyelim. Sonra yeni evimizde ilk resmimizi yapmaya doğru ilerleyelim. Buraları özellikle geniş tuttum çünkü diğer ev beni biraz basmıştı açıkçası. Ayrıca yerimiz de var, yani niye dar dar oturalım değil mi? Sürrealizm yap dedim bakalım. Zaten 10 seviyeyiz, maksimumdayız. En üst seviye 10. Çocuğumuz hala okulda, zaten burada simgesini görüyoruz. Çok konsantreyiz şu anda. Eski evimize de en son bir sürü şövalye koymuştuk. Bunları yapıp yapıp satarken biraz daha yani yerimiz olsun. Satılmalarını çok beklemeyelim diye yapmıştık. Kötü yaptık. Bak landscape large dedim. Yapsın bakayım. Son kez yapıyor. Bakalım. Sat Diyelim 1300. Bakın çok güzel yaptı. Sürrealizm yap dedim. Bu arada kaç takipçimiz var ona bir bakalım. Bayağıdır bu save'e ben de girmiyordum. 413 takipçimiz var. Bu bizim <laughs> bakıcılar. Totalde 48 tane resim satmışız. Bakın ne kadar kötü başladık. Sonra çok güzel gitti her şey. Sonra çok güzel gitti her şey. Bakın excellent yapmış. Buraları böyle güzel güzel dolduralım bence. Bir araba alırız. Güzel bir araba. Çocuğumuzla gezeriz. Onu da arabamıza acaba bindirebiliyor muyuz? 875 olmuş bakın. Sat dedim onu da. Bu resmi bitirdikten sonra satacağız. Bu seriyi artık bir hatırlatma ve evin tanıtım videosuydu. Beğendiniz mi? Çok çok merak ediyorum. Bayağı zaman harcadım çünkü o eve. Canım dur canım. 18 mi? Şaka yapıyor olmalısın. Buraları hep yapacağız. Yeni yaptıklarımız daha satılmadı. Abstract yapsın bakalım. Bak şuraya yapmadı. Burayı acaba şöyle mi koymak lazım? Ben burayı yamuk koymuştum. Niye öyle olmuş ki? Bak koydurmuyor. Neyse önemli değil. Zaten çok fazla yerimiz var. Build modda da bu resimleri satabiliyorsunuz. Hızlı yapmak isterseniz bakın göstereyim. Onu da geçen video keşfetmiştim. Bakın tutuyorum. Satıyorum. 16'ya sattı. 18'e biz Pocket Market'te satmaya çalışıyoruz. Beklemek istemezseniz bu üstündeki paraya direkt satabiliyorsunuz. Benim yaptığım gibi böyle satışa çıkarırsanız da bir tık yükseğe satabiliyorsunuz. Bakın bu 825 1200 oldu. O direkt satıldı. <laughs> Sürrealizm yap dedim. İşte hangisinin önce satılacağı belli olmuyor. En son yaptığımız ilk satıldı. İlk yaptıklarımız hala duruyor. Da kötü oluyor. <laughs> 17. Aha bir tane daha satıldı. Pahalı olan diğer resmimiz satıldı. Pop art yap dedim büyük. Bunlar işte boylarını ayarlayıp yan yana koyarsanız böyle çakışmaz ama çakıştığı zaman da bir şey olmuyor. Sadece görsel olarak sizi böyle rahatsız edebilir. Bebişimiz eve geldi. Biraz onunla ilgilenince zaten bir de acıkmışız. 2 kişilik böyle fazla yenebilen bir yemek yaparsak bebişimiz de ondan yer. 6000. Çok bakın 3500'e satabiliyorum elimle tutup satsam. Pocket Market'te 6000'e satıyorum. 2 katı neredeyse. Tek yap dedim. Bunu yaparken çocuğumuzla ilgilenelim. Ne yapıyormuş bu bebişimiz? Çok acıkmamış ama ödevini yap desek var mı ödevi acaba? Çantasında yok. Mesaj gelmiş. Bak markete söylüyor. Tamam, galiba ödevimiz yok. Ha varmış, bilgisayardan yapılıyor. Birazcık küresel ısınma araştıracağız. Ayakları yere değmiyor. <laughs> Bu arada annesinin yaptığı büfteğe bakın, aman Allah'ım. Maaşı gömdü o tabii, pahalı resim sattı ya 2 tane. Müthiş yaptın ama kalitesi kötü olmuş. <laughs> Bayağı sevindin canım ama çok kötü yapmışsın. <laughs> Birazcık araştırmaya devam ediyoruz.
Bunda ilerleyelim, sonra insin bir yemek yesin çocukcağız. Tabii yanlışlıkla WASD'ye bastığım için kalktı. İnelim bir yemek yiyelim ya, götürtmüyor bizi. Hı. Aha bir resim daha satıldı. Geldik. Ye dedik. Bakalım annesi doydu mu? Doymuş. Aha! <gasps> Johnny mesaj attı arkadaşlar. Ne diyorsun? Her zaman bana suçlanacak tek kişiymişim gibi bakıyorsun diyor. Negatif cevaplayacağım. Sevmiyorum Johnny. <laughs> Yeter dedim. Ne var dedim. Bana mesaj atma artık dedim. Tamam peki o zaman her şeyi şimdi bitirelim burada dedi. Biz de mesaj atabiliyoruz. Yeni güncellemeyle bu geldi bu arada. Rude greeting, yani kaba bir şeyler yazalım. Sence dedik kavga etsek hangimiz kazanırdık? <laughs> Johnny bizi görüldü attı arkadaşlar. Cevap vermedi. Ok Johnny, ok. Ateş yakalım bakalım. Bir de araba fiyatlarına bakacağım ya. Dream Car dedim. Aslında yeterince paramız var. SUV mu alsak? İkonik mi? Hangisi pahalısı ona? Aha cevap verdi, dur. Söyleyecek hiçbir şeyin yoksa bana mesaj atmaya kendini yorma dedi. Bize dedik ki hala dedik küçük şeyler üzerinden mutsuz olmayı başarabiliyorsun dedik. Bobby artık uyudu. Bebişimiz ne yapıyor? Aa, ödevlerimiz var, durun. İlk defa çocuk oynuyorum ben, oynamıyordum. Bir şey okumamız gerekiyor. Global Warming bu. Küresel ısınmayı okuyorduk aslında. Hadi onu yapalım. Çok uykumuz yok zaten. Bir de bir şey okumamız gerekiyor. Şimdi elindeki şeye bir koysun. Dur şunu okuyacağız. Yanlış kitap aldık. Annemiz horul horul uyurken burada ödev yapmak mı be? Şunun tatlılığına bakın ya. Hay Allah ya. Biz oturacağız kalkacağız derken bir tane <laughs> ödevimizi yapamadık. Ne yapalım ya? Ne yapalım ya? Ve Bob da uyusun. Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İlk defa bugün okula gittik. Ödevi tabii yapamadık. Yanlış eylemlerimiz sonucu. Ama Bobby, aman Allah'ım bir saniye. Bize özellik geldi. Her şeyin önünde love'ı tutuyoruz. Bununla birlikte bize ekstra etkileşimler de açılıyormuş. 60'ın üstüne çıktığı zaman bunlarla ilgili şeyler açılıyormuş. Bu acaba kime gelmişti? Herhalde Bobby'ye geldi. Çünkü ondayken oldu. Evet, love. Sevgiyi her şeyin önünde tutuyor. Ah benim çikolatam ya. Nasıl, beğendiniz mi evimizi? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu duvar kağıdını vesaire gerçek bir duvar kağıdı sitesinden indirdim. Çok güzel bir siteydi yani. Keşke o duvar kağıtlarını alsam da kendi evime koysam yani.
Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Bu evi yaparken çok eğlendim ve çok hoşuma gitti. Her detayıyla özel olarak ilgilendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bobby'nin hikayesine bu şekilde devam edeceğiz. Johnny ile hala atışıyoruz. Ona çok çok kırgınız çünkü düğünümüzden bir gün öncesinden başladı ve evlilik boyunca da devam etti. Hiç Bobo'nun gibi değil. Çok tatlı, çok sevecen bir çocuk. Ve ödevlerini tabii ki yapmaya çalışıyor. Bak çantasını hazırlanmış, bekliyor okula gitmeyi. Çok tatlı bir çocuk bu ya. Şimdi okula gidecek. Ve biz buna sonraki bölümde devam edeceğiz. Sophie'den sonra ara verip bu seriyi de hatırlatmak istedim size. Umarım çokça beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde veya videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Baksanıza şu salona bir bakın ya. Çok güzel, çok. Umarım siz de beğendiniz. Ha, beğendim deyin.